<laughs> VPN'le Roblox oynayacağız arkadaşlar bugün. Şimdi <clears throat> sen konuşmak istiyorsan konuşabilirsin. Kötü sözler sana sonra, tamam mı? Neyse. Yan <clears throat> bağlanacağız VPN'e. Bağlandı. Şu an Roblox'umuza gelelim. Roblox açacak VPN açtığımız için. Arkadaşlar VPN nasıl açılır videosu da gelecek. Yakında. Diyorum lan şey oynayacağım. Oynayayım. Bırakın oynayayım. Arkadaşlar. Neymiş? 500 düşmüş. Düşükmüş. Tamam. Arkadaşlar kalem buldum. Ekran çizici bu oyunu da açmayı, uygulaması açmayı unuttum. Ekran öyle bir şey çizebilecektik. Tabii böyle böyle yapalım şimdi. Of. Neyse arkadaşlar şu an olacak. Tövbe estağfurullah. Öyle bakmayın şuraya. Bunu şuraya çıksın. Neden kapı tövbe estağfurullah. Ona çıplak birisi var. Lan niye herkes çıplak? Denize mi diyorsunuz? Neyse abi seçeyim. Burada ne seçeyim? BMX seçeyim. <clears throat> BMX seçeyim.
Merhaba arkadaşlar.
BMX. Oh, hareket yapabiliyor muyuz? Yoo. Çok saçma. Haberden zıplayınca iniyoruz ama biz de zıplayabiliyoruz. Efendim?
İkiz olduğumuz.
Söyle.
Bu arada arkadaşlar ben Ahmet'le ikizim.
Evet. Adını söyleyeyim mi?
Yok.
Tamam. Adını.
Bu arada benim kanalıma bakabilirsiniz.
Evet. Adını söyleyeyim mi kanalın adını? Kardeşimin kanalına bakın. Sargamel.
Ama kanalımın ismini yeni değiştirdiğim için Kedi Minecraft XX yazabilirim.
Ha, tamam. Böyle yazın çıkar. Lan. Şunu Allah şunu. Hayır. Olmaz. Olmaz öyle bir şey. Çok saçma. Çık. He tamam.
Sus lan, ben de kanalıma video çekeceğim. Ama susma gerek yok ya.
Hayır.
Arkadaşlar biliyoruz. <clears throat> Arkadaşlar, ben hileli indirecek sanmıştım. Hile indirmedi. Sıfır Robux'um var. Hile indirmedi. Nedense. Neyse dur. Ne olsun elimizde? Ne olsun? Ne olsun ki elimizde? Buldum. Elimizde. Bu olsun. Ne olsun? Bu olsun elimizde. Hihihi. Hihi. Oğlum ne ateş ediyor? Lan abi patlattık. Abi patlattık. Nasıl diyor bunu? Abi patlattık. Ne sahnemiz mi? Abi patlattık arkadaşlar. Lan. Gidin lan buradan. Gidin lan. Gidin lan buradan. Lan buradan. Gidin lan buradan. Gidin lan buradan. Ulan gidin. Lan buradan. Ya var benim ya. Ya pataktık diye mi? Neyse. Aa, kaçıyor. Kaçmayın lan. Bu sorgundur. Bir dakika olmuş. Ne? Neyse.
Sana korkunç bir şey göstereyim mi? Ahmet Doktor.
Hiç bakacak vaktim yok.
Abi video mu çekiyorsun ya?
Daha da kaç dakika çekiyorum? Kaç dakika? Hayır. Bir dakika, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Değil mi? Değil mi? 6 dakika oldu.
Vay Esma, araba sürerken ateş edebiliyoruz. Bak bak.
Silah mı? Aa, silah mı?
Bedava geliyor çantamdan.
Silah.
Bu Roblox çok güzel ya. Yürüyen de gibi. Dur bunun karanlık. Mesela benim evim yok. Evim olmadığı için uyuyamıyorum. Olsa evim yok. Hayır, o uçak ne alaka? Havalimanı ne alaka? Ha, havalimanına geldim.
Arkadaşlar.
E5'te gidelim. E5 gidelim. Ateş, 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 ateş. Bir şey yok mu ateş edecek? Eh. Hızını ayarlayabiliyor muyuz? Kaç basıyor? 55 mi basıyor? Bir de 55 basacak. Hızını ayarladım öyle bir şey. Daha hızlı. Bence. Yok ama hız aynı galiba. Çok küçücük hızlanma oldu.
Zaten.
Yine arkadaşlar böyle geldik şimdi. Buraya soracağım. Şaka şaka. Dur. Haberini alabiliyor muyuz ki? Bir dakika olmuş. Ben 12. dakikada bitirmeyi düşünüyorum. 12 ya da 14. 14 de sıkıntılı. Bunu alabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz. Oh. Nasıl yaptım lan onu? Lan bir toydum ön kaldıydı lan motor. Oo. Silahla koyuculuk yapıyoruz. Silahla koyuculuk yapıyoruz. 9 dakika olmuş. 12. Veya 14. <clears throat> Ben 0-0'da kapatsam ne olur? Zaman. Çok bug'a gir. Sonra.
Lan kaçıyor. Motorunu çalmadılar değil mi? Yes, yes. Korku müziği var. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne korku müziğiydi? Ay korku müziğiydi lan. Ne oluyor? <clears throat> Gece gece korkmaya mı çalışıyorsun? Ay. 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 Ya. Güvenli bir bölgeye gidip güvenli bir bölgeye gideceğim. Böyle. Araba seçeyim. Smart mı binsem? Pembe smart. Buldum. Buldum. Güzel bir spor arabaya gideceğim. Aa, tuvalet. Tuvalet gibi taksi yapıyorum. Çakım tuvalet. Aha buldum. Ama iş olmaz. Yeni bineyim. Niye bu araba 55 olsa bu oyunda? Saçma. Bak motor gitti. Oo, ateş edebiliyoruz. Arabayla da ateş edebiliyoruz. Güzel güzel. Kaç basıyor bu? Hız 25 mi? 25 olmuyor. 55. Arkadaşlar arabamın yarısı yok. Ben basık arabası. Arkadaşlar arabamız hepten yok. Ha. Ne? Arkadaşlar bay bay.